Merhaba, şimdi bu videoda e, Python'da data type'larla, yani veri tipleriyle alakalı soru çözeceğiz. Geeks for Geeks sitesinden bulduk bu soruları. Şimdi başlayalım. İlk sorumuzla e, which of these is not a core data type demiş. Yani bunlardan hangileri çekirdek veri tipi, yani gömülü, built-in dediğimiz veri tiplerinden değildir. Şimdi e, biz mesela listeler var, sözlük var, tuple var, class var, class yapıları var. Biz bunların konularını anlatırken hani liste dedik, otomatik bir tanımlama yaptık. İşte sözlük dedik, tuple dedik, otomatik bir tanımlama yaptık. Mesela listeleri biz kapalı parantezde gösteriyorduk. Bu ikisini süslü parantez, şey bu normal parantez, bunu süslü parantezde gösteriyorduk ve bunların kendilerine has bazı fonksiyonları ve metotları vardı hatırlarsanız. Yani biz herhangi bir tanımlama yapmamıştık bunlar için. Ama otomatik olarak hani direkt nokta koyup mesela bunlarla ilgili bazı metotları veya fonksiyonları kullanabildik. İşte bundan dolayı biz bu veri tiplerine built-in diyoruz. Yani Python'ın kendisi tarafından tanımlı ve ayarlı olan veri tipleri bunlar. Ama class yapısı öte yandan, biz class yapısını kendi veri tiplerimizi, kabaca söylersek veri tiplerimizi tanımlamak için kullandık. Mesela class dedik, motor dedik. Sonra motor sınıfına ait bazı veriler girdik. Onun üzerine mesela fonksiyonlar ve metotlar oluşturduk. Böylelikle kendi veri tipimizi oluşturduk. Bu veri tipiyle bazı işlemleri gerçekleştirebildik. O yüzden e, class daha çok core data type'dan çok user defined data type diye geçer. Yani bizim kendi veri tiplerimizi oluşturmamızı sağlayan bir yapı aslında. O yüzden birinci sorunun cevabını biz D olarak söyleyeceğiz. Explanation'da da bakın demiş ki class is a user defined data type. Yani class e, kullanıcı tarafından tanımlanan, kullanılan bir veri tipidir. Yani bir veri tipi oluşturur. Kullanıcı tarafından oluşturulan bir veri tipi oluşturmamıza yarar diye söylüyor. Şimdi ikinci sorumuza geçelim. Şöyle büyüteyim bunları, daha rahat görelim. What data type is this? Li, bakın li demiş, eşittir koymuş. Şey, köşeli parantezleri açmış ve bunun içine farklı veriler girmiş. bir, yirmi üç, hello bir. Şimdi bu bir listedir. Neden? Çünkü kap-, köşeli parantezle oluşturulmuş. E, dictionary oluşturmak, yani sözlük oluşturmak isteseydik bunu süslü parantez kullanıp e, yapardık ve key ve value değerlerimizin olması gerekirdi. Bunların arasına da iki nokta koyardık. Her key value değeri arasına. Tuple oluşturmak için normal parantez kullanmamız gerekirdi. Tuple'ların listelerden farkı neydi? Tuple'lar e, değiştirilemez veri tipiydi. Yani siz bir kere tuple oluşturduktan sonra onun üzerine manipülasyon yapamıyordunuz. E, array'de dizi, yani bunu string anlamında kullanabiliriz ama burada da array ile alakalı bir şey yok.
O yüzden bunun doğru cevabı list olacak. Bu bir liste yapı. Bakın, köşeli parantez defines a list demiş. Şimdi üçüncü sorumuza bakalım. Which of the following function convert a string x to a float in Python demiş. Yani bir string'i float değere Python'da nasıl dönüştürürüz diye bize sormuş. Bunun için type conversion kullanıyorduk. Type conversion'da basitçe dönüştürmek istediğimiz veri tipine, yani hangi veri tipine dönüştürmek istiyorsak onu yazıp sonra dönüştüreceğimiz veriyi de e, değişkeni de parantez içine yazarak yapılıyordu. Bakın, o da C şıkkında var. Bu mesela e, x'i string'e dönüştürmek için kullanabiliriz ama bizden float'a dönüştürmemizi istediği için C şıkkını söylüyorum. Float x diye. Şimdi dördüncü soruma bakayım. Which Python data type maintains the order of elements inserted? Yani hangisi diyor ki e, sıralı bir şekilde verileri tutar diye bize soruyor. Şimdi biz öğrenmiştir. Önce veri tiplerine bakalım. Set, list, dictionary, e, both B and C, list and dictionary diyor. Yani set veri tipi, küme veri tipi, liste veri tipi ve sözlük veri tipi. Biz şunu öğrenmiştik ki set veri tipinde veriler sıralı tutulmaz. Yani bir küme gibi aynı içine dağınık olarak tutulur. Mesela biz sette bir eleman silme metodunu kullandığımızda her seferinde farklı bir eleman siliyordu hatırlarsanız. Her kodu çalıştırdığımızda. Bir dakika, hapşuracağım. Burada değil. Evet, tamamdır, hapşurdum. Ee, ama mesela liste ki indeksleme diye bir şey mev- e, indeksleme gibi bir durumumuz mevcuttu bizim. Mesela list metodunda sıfırıncı indeksleyip oradaki elemana erişebiliyorduk. Yani elemanlar sıralı tutuluyor. Dictionary'e de şöyle bahsedebiliriz. Ee, verilerimiz mesela her yeni key eklediğimizde, key value eklediğimizde bir son en sona eklenir otomatik olarak. Yani bunda da aslında bir sıra söz konusudur. Biz değerlerimizi indekslerken key'e göre indeksleriz. Ama bu bir sıra olmadığını bize göstermez. Aksine bunda da sıra vardır ama sette bir sıra söz konusu değildir küme veri tipinde. O yüzden doğru cevabımızın B ve C olması gerekiyor. Bakın, demiş ki list always maintain insertion order. E, liste her zaman ekleme sırasını gözetir diyor. E, ve Python üç nokta yediden başlayarak e, dictionary'ler, sözlüklerde e, ayrıca e, böyle bir sırayı gözetir diyor bizim için. Sorularımız burada bitti. Evet, e, data type'larla alakalı dört tane güzel soru çözdük. Bundan sonra başka sorularla pratiğe devam edeceğiz.